Merhaba arkadaşlar. Fizik branşında birinci ünite olan elektrik ve manyetizma ünitesinin birinci bölümü olan elektrik yükleri konusunu işleyeceğiz. Elektrik yükleri, durgun elektrik yükleri, bunların hareketleri, birbirine uyguladıkları kuvvetler, etkileşimleri, bir cismin yüklü olup olmaması, bunlarla ilgili işlemleri bu bölümde inceleyeceğiz. Kışın yün kazağı çıkartırken veya basketbol oynarken pota demirlerine dokunduğunda çıtırtı sesiyle beraber hafif bir acı duyulur. Kuru saçlar plastik tarakta taranırken yüklenen saç telleri birbirini iterek kabarır. Benzer şekilde kaydıraktan kayan çocuğun saçlarının kabarması, günlük hayatta karşımıza çıkan bu gibi olaylar elektrik yükleri sayesinde olmaktadır. Bir maddenin yapısında atomlar, atomun içinde proton, elektron ve nötronlar denen parçacıklar meydana gelir. Proton ve nötronlar çekirdek dediğimiz kısımda, elektronlar ise çekirdeğin çevresinde bir yörüngede dolanırlar. Proton ve elektronlar eşit miktarda elektrik yüküne sahiptir. Protonun pozitif artı, elektronun ise negatif eksi yükü taşıdığı kabul edilmiştir. Nötronlar ise elektrik yükü taşımazlar. Bu yüzden nötr, yüksüz denir. Cisimler elektrik yüklerine göre üçe ayrılır. Bir cisimde eksi yüklerin sayısı artı yüklerin sayısına eşit ise bu cisimlere yüksüz yani nötr cisim denir. Bu cisimde 3 tane artı varsa 3 tane eksi vardır. Bu cisime nötr cisim denir. İkinci olarak bir cisimde eksi yüklerin sayısı artı yükleri sayısından fazla ise bu cisme negatif yüklü cisim denir. Şekilde görüldüğü gibi 3 tane eksi, 2 tane artı olduğu için bu cisme negatif yüklü cisim denir. Üçüncü olarak bir cismin eksi yüklerin sayısı artı yüklerin sayısından az ise bu cisme pozitif yüklü cisim denir. Şekilde görüldüğü gibi artı yüklerin sayısı 3 tane, eksi yüklerin sayısı 2 tane olduğu için bu cisme pozitif yüklü cisimdir denir. Yapılan deneyler sonucunda yüklerin işareti aynı olan cisimlerin birbirini ittiği, yüklerin işareti zıt olan cisimlerin ise birbirini çektiği görülmüştür. Artı yükler ikisi de artıysa birbirini iter, ikisi de eksi ise birbirini iter, biri artı biri eksi ise birbirini çekmektedir. Bununla ilgili bir animasyonla olayı gösterecek olursak, artı yüklü cismi eksi yüklü cisme yaklaştırdığım zaman artı eksiyi çeker. Artı yüklü cismi artı yüklü cisme yaklaştırdığım zaman ise Artı yükler birbirini itmektedir. Dolayısıyla artı eksi birbirini çeker, artı artı yükler ise birbirini itmektedir. Arkadaşlar nötr bir cisim eksi yük kaybederse pozitif, eksi yük kazanır ise negatif yüklenmiş olur. Cisimlerin yüklenmesi bu şekilde olur. Elektronların hareketiyle cisimler yüklenir. Bir cismin taşıdığı elektriksel yük miktarı Q harfiyle gösterilir. Birimi ise kulomdur. Nötr yüksüz cisimlerin içinde hem artı hem eksi yük bulunur. Nötr yüksüz demek artı ve eksi hiçbir yük bulunmuyor demek değildir. Nötr cisim artı yük sayısı ile eksi yük sayısının birbirine eşit olan cisim demektir. Eksi yükleri kaybeden cisimler pozitif yüklenir. Eksi yük dışarıdan alan cisimler ise negatif yüklenir. Bu cisimlerin yüklenmesi 3 şekilde olur. Birinci olarak sürtünme ile yüklenme gerçekleşebilir. İkinci olarak dokunma ile gerçekleşebilir. Üçüncü olarak da etki yani tesir ile elektriklenme olmak üzere 3 farklı şekilde bir cisim elektriklenmiş olur. Birinci olarak sürtünme ile elektriklenme. Uygun seçilmiş iki cisim birbirine sürtünerek elektrikle yüklendiğinde cisimlerden biri elektron verirken diğeri de bu elektronları alır. Bu sebepten dolayı yüklenen cisimlerin elektrik yük miktarları birbirine eşit olur. Yani verilen elektron sayısıyla diğer cisim tarafından alınan elektron sayısı birbirine eşittir. Buna kısacası yük korunumu denir. Örnek olarak da bir cam çubuğu bir ipek kumaşa şekil 1'deki gibi sürtüldüğünde cam çubuktan ipek kumaşa elektron geçişi olur. Böylece şekil 2'deki gibi ipek kumaşın sürtünen bölümleri negatif, cam çubuğun sürtünen ucu ise pozitif yüklenir. Şekilde görüldüğü gibi ipek eksi, cam çubuk ise artı ile yüklendi. İpekte biriken eksi yük miktarı ile camda oluşan artı yük miktarları birbirine eşittir. İkinci olarak da bir ebonit plastik çubuk yünlü kumaşa şekil 3'teki gibi sürtüldüğünde yünlü kumaştan çubuğa elektron geçişi olur. Böylece şekil 4'teki gibi ebonit çubuğun sürtünen ucu negatif, yünlü kumaşın sürtünen bölümü ise pozitif yüklenir. Dolayısıyla yün kumaş pozitif, ebonit çubuk negatifle yüklenmiş olur. Tabi burada yine yün kumaşta oluşan pozitif yük miktarıyla ebonit çubukta oluşan negatif yük miktarları birbirine eşittir.
Saça sürtünerek elektriklenen plastik tarak nötr kağıt parçalarını şekildeki gibi çekmektedir. Arkadaşlar, sürtünme ile elektriklenme ile ilgili pratik bir metodu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu pratik metoda EC kuralı diyoruz. EC kuralı. E ebonit, Y yün, C cam, I de ipek. Ebonit yün kumaşa, camda ipek kumaşa sürtüldüğünde E harfiyle başladığı için ebonit, ebonite eksi dersek ebonit eksiyle yüklenir, yün artıyla yüklenir, cam bu sefer artıyla yüklenir, ipek de eksiyle yüklenir. İkinci olarak dokunmayla elektriklenme. Yüklü ve iletken cisimler birbirine dokundurulduğunda cisimlerin toplam yükü korunur. Dokundurulan cisimler özdeş ise toplam yük eşit olarak paylaşılır. Birbirine dokundurulan yüklü cisimler küresel ise toplam yük yarı çaplarıyla doğru orantılı olarak paylaşılır. Yani cisimlerin çapına göre yük dağılımı söz konusu olur. Şekil 1'de elektrik yükleri Q1, Q2, yarıçapları R1, R2 olan iletken küreler şekil 2'deki gibi birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonra son yükleri Q1 üstü ve Q2 üstü şekildeki gibi bulunur. Öncelikle toplam yükün toplam yarıçap değerine oranlanır. Q1 üstü bulunurken Q1'in yarıçapı olan R1 ile çarpılır. Yine ikinci olarak Q2 üstü bulunurken yine toplam yük miktarının toplam yarıçapa oranlanır. Yarıçap değeri R2 ile çarpılır. Q2 üstünün yük miktarı bulunmuş olur. Arkadaşlar, burada bir bilgi notunu paylaşmak istiyorum. Bir cismin elektrik yüküyle yüklenmesi elektronlarla gerçekleşir. Alınıp verilenler elektronlardır. Protonlar çekirdekte olduğu için kesinlikle yer değiştirmezler. Birbirine dokundurulan cisimlerin son durumdaki yük işaretleri aynı olur. Yani ikisi de son durumda ya artıdır veya eksidir veya nötrdür denilir. Cisimlerin yük işareti dokundurulmadan önce yükü büyük olan cismin yük işaretiyle aynı olur. Bununla ilgili örnek çözelim. Yükleri artı 4Q ve eksi Q olan yarıçapı 2R ve R olan KL küreleri şekildeki gibidir. Buna göre küreler birbirine dokundurulup ayrıldığında son yükleri ne olur? K'nın son yükü QK eşittir. İlk başta toplam yükün toplam yarıçapa oranına bakalım. Artı 4Q eksi Q bölü yarıçapı 2R artı R kadar çarpı K'nın yarıçapı 2R olduğu için 2 ile çarpalım.
3 bölü 3'ten 1 çarpı 2 K'nın yük miktarı artı 2Q bulunmuş olur. K'nın yük miktarı artı 2Q ise L'nin yük miktarına bakalım. Yine toplam yükün yani artı 4Q eksi Q bölü yarıçap değeri 2R artı R, toplam yarıçap değerleri 2R artı R çarpı L'nin yarıçapı R olduğu için çarpı R diyelim. QL eşittir. Artı 3 bölü 3'ten 3'ler sadeleşti, R'ler sadeleşti, artı Q olarak bulunmuş oldu. Yani son durumda K'nın yükü artı 2Q, L'nin yükü ise artı Q olarak bulunmuş oldu. Diğer örneğe bakacak olursak şekildeki KL kürelerinin elektrik yükleri eksi 2Q ve QL kadar. Bu küreler birbirine dokundurulduğunda K'nın yük miktarı artı Q, L'nin yük miktarı ise artı 2Q kadar olmaktadır. Buna göre ilk başta dokunmadan önceki L'nin yük miktarı ne kadardır? Arkadaşlar biraz önce de ifade etmiştik. Yük korunumundan bahsetmiştik. İlk başta yüklerin toplamı ne kadarsa son durumda yük toplamı o kadar olmak zorunda. Son durumda K ve L'nin yük toplamı artı 3Q olduğu için ilk durumda da K ve L'nin yük toplamı artı 3Q olmak zorundadır. Dolayısıyla eksi 2Q ile QL'yi topladığımız zaman artı 3Q'yu bulmamız gerekmektedir. Dolayısıyla QL'nin ilk baştaki yük miktarı artı 5Q bulunmuş olur. Şekilde yalıtkan ayaklar üzerinde olan özdeş iletken KLM küreleri, özdeş dediği için yarıçap değerleri birbirine eşit. Yük miktarları artı 3Q, eksi Q ve eksi 3Q'dur. Buna göre K küresi L'ye, K küresi L'ye, daha sonra da L küresi M'ye dokundurulduğunda son yükleri için ne söylenir? Özdeş olduğu için toplam yükü kendi arasında eşit miktarda paylaşacağı için K L'ye dokundurulduğunda K'nın son durumdaki yük miktarı ilk başta toplam yük artı 3Q eksi Q bölü 2R çarpı yarıçap değeri de R olduğu için çarpı R diyelim. K'nın yük miktarı artı Q bulunmuş olur. Özdeş olduğu için dokunmadan sonra L'nin yük miktarı da K'ya eşit olur. Daha sonra yani L'nin yük miktarı artı Q olduktan sonra M'ye dokundurulduğunda bu sefer L'nin son durumdaki yük miktarına bakalım.
Toplam yük miktarı L'nin artı Q, M'nin eksi 3Q bölü toplam yarıçap 2R çarpı yarıçap değeri R kadar. Yani L'nin son durumda yani M'ye dokundurulduktan sonra yük miktarı eksi 2 bölü 2'den eksi Q kadar bulunmuş olur. Özdeş olduğu için M'nin de son durumdaki yük miktarı eksi Q bulunmuş olur. Yani son durumda bütün dokunmalar bittikten sonra K'nın yük miktarı artı Q, L'nin yük miktarı eksi Q, M'nin yük miktarı ise eksi Q bulunmuş olur. KLM iletken kürelerinin yarıçapları sırasıyla 2R, R ve 3R, yük miktarları eksi 8Q, artı 14Q ve eksi 2Q'dur. L küresi önce K küresine, L küresi önce K küresine, daha sonra ise M küresine dokundurulmuş. Buna göre kürelerin son yükleri ne olur? Öncelikle L K'ya dokundurulduğunda K'nın ve L'nin yük miktarlarına bakalım. K'nın yük miktarı eşittir. İlk baştaki toplam yük değerleri eksi 8Q artı 14Q bölü toplam yarıçap 2R artı R. K'yı bulduğumuz için çarpı K'nın yarıçapı 2R. QK üstü eşittir. Eksi 8 artı 14 artı 6 kaldı. Bölü 3, 2, 2 çarpı 2 artı 4Q bulunmuş olur. K'nın artı 4Q ise yarıçapı yarısı olan L'nin yük miktarı ise artı 2Q bulunmuş olur. Daha sonra yani L'nin yükü artı 2Q, K'nın yükü artı 4Q olduktan sonra L küresi M küresine dokundurulduğunda ise L'nin son durumdaki yük miktarı toplam yük artı 2Q eksi M'nin yük miktarı eksi 2Q bölü toplam yarıçap 3R, L'nin sorulduğu için çarpı R. Artı 2 eksi 2 nötrlenir. Dolayısıyla QL üstü nötr olur. Dolayısıyla L nötrse M küresi de nötr olur. Yani son durumda K'nın yük miktarı artı 4Q, L'nin yük miktarı L nötr olur. M'nin yük miktarı M de nötr olur. Dikkat ederseniz ilk başta bu cisimlerin sahip olduğu toplam yük miktarı artı 4 bulunur. Son durumdaki yük miktarları içinde dikkat ederseniz artı 4Q bulunmuş olur. Eşit yarıçaplı iletken X, Y, Z kürelerinin yükleri sırasıyla artı 2Q, artı 4Q, artı 6Q'dur. Buna göre Hangi işlemler yapılırsa kürelerin yükleri eşitlenir. Yalnız K anahtarını kapattığım zaman, K anahtarı kapattığımda özdeş küreler olduğu için bunlar artı 2 artı 4, dolayısıyla artı 6'yı paylaştırdığımızda X'in yük değeri artı 3Q olur. Y'nin yük değeri artı 3Q olur. Z'nin artı 6 olduğu için bu işlem yapıldığında üçünün yük miktarları eşit olmaz. Birinci yargı yanlış olur. Yalnız L'yi kapatırsak, ikinci önermeye bakacak olursak K açık, bu sefer L'yi kapatacak olursak X'in yük miktarı artı 2, Z'nin artı 6, dokundurduğumuzda artı 8, paylaştırdığımızda artı 4 X'in olur, artı 4 Z'nin olur. Y'nin de artı 4 olduğu için üçünün de yük değerleri birbirine eşit oldu. İkinci önerme doğru oldu. Üçüncü önermeye bakacak olursak K ve L anahtarları birlikte kapatılırsa, ikisini beraber kapatırsam toplam yük değerleri 12Q olur. 6Q artı 4Q artı 2Q toplam 12Q olur. 3'e böldüğümüz zaman artı 3Q Y'nin artı 3Q X'in artı 3Q Z'nin olur. Dolayısıyla son durumda yüklerin miktarları yine birbirine eşit olur. Dolayısıyla üçüncü önermemiz de doğru olur. Buna göre cevap 2 ile 3 olur. Üçüncü olarak etkiyle elektriklenme. Yüklü bir cisim yardımıyla iletken bir cisim uzaktan elektrikle yüklenmesi olayına etkiyle elektriklenme denir. Çubuğun L ve M uçlarında toplanan yük miktarları birbirine eşit. L ve M'nin yük miktarına QL, QM denilirse QL eşit QM olur. K şekildeki gibi LM cismine yaklaştırılırsa M tarafı eksiyle yüklenmiş olur. L tarafı ise artı ile yüklenmiş olur. Bu olayda L ve M uçlarında biriken yükler K'nın yüküne göre daha az miktarda olur. K'nın yüküne QK denilirse QK daha büyük olur. L ile M'nin ise yük miktarları ise birbirine eşit olur. Şekil 1'deki nötr küre etkiyle elektriklenir ve şekil 2'deki gibi pozitif yüklü küre tarafından çekilmiş olur. Bunun sebebi cismin tarafı artı, diğer taraf ise eksiyle yüklenmiş olur. Artıların eksiği çekmesi çekme kuvveti, eksilerin birbirini itmesi itme kuvvetine göre çekme kuvveti itme kuvvetinden daha büyük olduğu için cisme doğru çekilmiş olur. Bunun sebebi artı yüklerin cisme olan uzaklığı ile eksi yüklerin cisme olan uzaklığına göre daha Küçük mesafede olması, küçük mesafede olması çekme kuvvetini daha büyük yapmış olur. Bununla ilgili bir örnek çözecek olursak, yarıçapları R, 2R olan nötr KL iletken küreleri üzerinde anahtar bulunan iletken bir telle birbirine bağlı iken K küresine negatif yüklü bir küre yaklaştırılıyor. Anahtar açılıp negatif yüklü küre uzaklaştırıldığında K'nın elektrik yükü QK, L'ninki QL olduğuna göre QK bölü QL oranı kaçtır? Arkadaşlar eksi yüklü bir cisim yaklaştırıldığında K cismini artı L cismini de eksi ile etki ile yüklemiş olur. Burada dikkat edilmesi gereken yarıçapına bakılmaz. Yük korunumundan ilk etapta bunlar nötr olduğu için ikinci durumda da nötrdür. K'da toplanan yük miktarı QK, L'de toplanan yük miktarı QL ise QK ile QL'nin değerleri birbirine eşittir. Dolayısıyla QK bölü QL oranı 1'i artı 1'i eksi olduğu için oranı eksi 1 olur. İkinci örneğe bakacak olursak, artı yüklü küre şekil 1'deki gibi nötr XY iletken çubuklarına değmeden yaklaştırılıyor. Y çubuğu ayrılıp yüklü Z küresine yaklaştırıldığında Z küresi şekil 2'deki gibi dengede kalmaktadır. Arkadaşlar bu artı yüklü cisim XY cisimlerine yaklaştırılırsa X tarafı eksi, Y cismi ise artıyla yüklenmiş olur. X eksi, Y artıyla yüklenmiş olur. Y cismi artıyla yüklenmişti. Z küresine değmeden yaklaştırıldığında ise birbirini ittiğine göre Z küresi de artı yüklüdür. Buna göre X, Y ve Z'nin yük işaretleri için ne söylenir? X cismi, Y cismi ve Z cismi için X eksiyle yüklenmiş oldu. Y artı ile yüklenmiş oldu. Z ise birbirlerini ittiğine göre artı yüklüdür denir.